Merhabalar. Önce sizi tanıyalım ve dün akşam saatlerinde herhalde başınıza bir olay geldi, hırsızlık olayı. Bize anlatırsanız sevinirim.
Evet, maalesef. Ben Alfa Sağlık Kabini'nin işletmecisi hemşire Beyza Ergin. Dün saat 5-5.30 civarında akşamüstü iş yerimden ayrıldım. Tamir için indirdiğim tabelam vardı, büyük bir tabelam. Sabah geldiğimde tabelam yerinde yoktu. Kamera kayıtlarına baktık. İki kişinin geldiğini görüyoruz. Şimdi de şikayetçi olacağım.
Tabela neredeydi tam olarak? Yerinizi gösterir misiniz yerinizi?
Tabii bu tarafta yani yine bana ait olan ön kullanım alanı bende olan yerdeydi. Bahçe kısmımızdaydı yani. Ama hani onu alabilmek için de merdivenlerimi çıkıp da alması gerekiyor. Bu böyle bir şey geldi başımıza, şaşkınız.
Emniyete başvurdunuz mu?
Evet, başvurdum.
Tamam. Teşekkür ederim. Geçmiş olsun.
Rica ederim.